Acıktırma dur değil bir dakika. Atay. Sandık. İki. <laughs> Niye böyle bir şey var inanın bilmiyorum. Bak. <laughs> Çeti şuraya alın. Abi böyle bir video çıktı karşımıza. Elren Yemek Yaparsa serisi bir. Şimdi otomatik olarak insana şeyi hissettiriyor. Ulan aa benim tabi bunu göstermem lazım. Diyorsun ki ulan Eldiren'le birlikte bir şey mi yapacaklar ki yapacağız. Krize girdim izler. İzlediniz mi? Götler birlikte izlerdik. Dedim ulan ben ne ara konuk oldum acaba? Açayım. <laughs> Merhabalar arkadaşlar bu tarihte <laughs> sesümer oldu ya. Hmm. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yeni bir seriye başlıyoruz. Hem YouTuber hem yayıncıların böyle seslerini kullanarak hatta ünlülerin seslerini kullanarak böyle tarifler yapmaya başlayacağız. Eğer hoşunuza giderse de devamı gelecek. Hem video. Oğlum bundan sonra Hatay sandık içeyim. Kime ne? Trakyalı gibi. Zaten bu AI'dan dolayı benim R'lerde bir sıkıntı oluyor ya da gene olarak oluyor. R'ler yok. Ne vakıf falan diye konuşuyorum. 13 dakika bu videoyu izleyelim mi? <laughs> bilmiyorum. Ben izlerim. Şey yapabilir misiniz yani hani? Rahat edebilir misiniz onu bilmiyorum. <laughs> Yeni bir seri yapmış. Hatay Sandık hiç çok da seviyorum. Geçen gün konuştuk. Birlikte bir şeyler yapacaktık. Yorumlara bakayım. Edren'in sigara içmeyen diyafram gelişmiş versiyonu. Edren kendisini buzla dinlerken yorulmuştur. Video açtım. Tukan abiyle birlikte içerik çekecek sandım. Bayıldım. Vay Fırat. Yiyon yine ha. Edrean siz ne kadar samimi birader işimi ısıtıyor adamın sesi oğlum yapay zeka nasıl sesinin işini ısıtıyor ya Tukan abi diyette diye katılamamış ya da konseptten dolayı yok lan öyle bir şey yok benim haberim yoktu böyle bir şeyden aşırı samimi iki insan 409'da Tukan gülme krizine girmedi la girdi biraz. Daha. Hadi izleyek var ya. Herkese merhabalar. İzleyelim mi şöyle bir ısınana kadar? İyi hadi bakalım ne yapmış. Arkadaşlar bu tarihte <laughs> sesümer oldu ya. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yeni bir seriye başlıyoruz. Hem YouTuber hem yayıncıların böyle seslerini kullanarak hatta ünlülerin seslerini kullanarak öyle tarifler yapmaya başlayacağız. Eğer hoşunuza giderse de devamı gelecek. Hem videoyu eğlenceli bir hale getirmiş olacağız. Hem de güzel tarifler vereceğiz. Tabii kimin tarifini yapıyoruz? Bu da çok önemli. Ankara İskitler sahnesinde Duman Market'te arkadaşlar Hatice teyzenin Paso tarifini biliyorsunuz. Onu yapacağız bu gece. Ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeden baş alışverişimizi yapalım. Ondan sonra gelelim tarifin yapılışına başlayalım. Tabii kimin sesiyle yapıyorum. Bildiğiniz üzere Elrein. Elrein'e de buradan Tuğkan'a selamlarımı gönderiyorum. Ve aleyküm selam. Elrein'e de buradan Tuğkan'a selamlarımı gönderiyorum. Elrein <laughs> Elrein'e El selam yolladı amına koyayım. Elrein Tuğkan'a selam yolladı ya da Tuğkan Elrein'e. Gönderiyorum ve ne yapalım hemen tarifin yapılışına başlamadan önce alışverişe geçelim. Hadi evet, bakalım. Alışveriş, için için Karaçol üzerinde Hündamar'a geldim. Böyle taze taze sebzeleri var. Hemen girelim kendimize göre sebzemizi, yağımızı, ekmeğimizi. Oturmuyor bu. kafamda. Alışverişe başlıyoruz. Çok güzel bir yemek bizi <laughs> bekliyor. Hadi geçelim. Çövbe domates alıyorum. Fiyatı 20 4.99 TL buldunuz. Mis gibi kendi domatesler. Şuna orp al 1.5. simulator oynayacağım. böyle bul gibi ayran yaparız arkadaşlar. Şöyle yoğurdumu alıyorum. Ayranı çalkalarız. Kendi ayranımızı kendimiz yaparız. Bunun da fiyatı 31.99 TL. Sos için baharat almamız gerekiyor. Karabiber ekleyeceğiz. Karabiber alıyorum. Bunun da fiyatı 25.49 TL. Ya videoya odaklanamıyorsun ki böyle. Ses mi kayıyor? Dur bekle bir kapatayım açayım. Yayın PC. şunu düzelmiş olması lazım. Acı sever olarak yanında turşu çok güzel. Tamam bir dakika gider, bir dakika güzel. durun lan. Tamam şeye odaklanıyoruz. Ben videoya odaklanıyorum. Fiyatlar ne ne yapıyor. Eliren yemek yapıyor ve onu izliyoruz şu an tamam mı? Video ile kayma yok. Ha ne bileyim oğlum ben benden kayılıyorsan. Ne biber turşusu. Bunun fiyatı 42.9 TL. Evet yağ burada çok önemli arkadaşlar. En büyük maliyetimiz yağ olacak. 209 TL, 199 TL, 164 TL, 174 TL. Bence 164 de kapatalım. Lan bir şey soracağım bir dakika. Bu şey nerede? Bizim kart oyunlarını yapan arkadaş detek, de. Ne yaptınız lan? Stok mu bitirdiniz? Söyle delik. Dur bakayım donate atmış mı? Aman koyayım zengin olmuş gitmiş. Bir daha uğramaz ki buraya. Herkes biz mi? <laughs> 164.99 4 git arkadaşlar bunu da alıyorum. O ekmekler çıtır çıtır. Tam zamanına denk gelmişiz arkadaşlar. Böyle bir ekmek gördüysen kaçırmayacaksın. Ah, bir ekmek, Öyle, ekmek kaç kişi varsa Büyüsü. o kadar alırsın. Oh. Ben fazlasıyla patates alacağım işlerce. verici. patates sızlatması yapacağım için. Batıs. Şöyle boldan boldan alıyorum. Evet şimdi domates salçası arkadaşlar alacağız. Sos için şöyle göstereyim. Ne kadar kilosu şu an bunu? Bu şekilde <laughs> Yarım lazım. kilo alacağız Biz Yarım kilo yeterli olacaktır. Çok güzel. Ev yapımı mı bu? Fabrika ev tipi. Ev tipi. Zaten... ona da koysaydım benim sesi. Aldık arkadaşlar. Bunun da fiyatı 23 TL'ye geldi bize. De devam ediyoruz alışveriş. Sos için şeker de kullanıyoruz bu arada arkadaşlar. 27.99 TL. Yani gemi... ya banlamayın ama kurban olayım. Günlerde fırsatı oynuyorsun. Arada bir oynasam başım üzülsen full olmuyor. Tabii benim fikrim böyle yok. O... Oynuyor benim fikrim olduğu için ama sen keyif almıyorsan. Ee... Ben bunu kanka bakın arkadaşlar hepsini söyleyebilirsin. Sıkıntı yok da. Ben zevkime göre yapıyorum artık yayını. Yani simülasyondan sıkıldığım zaman bırakacağım. Öyle düşün onu. Çünkü bu sefer izleyiciye göre her şeyi, yani mümkün mü hani anladın mı? Olmuyor ya. Orada ben şöyle bir karar veriyorum. Abi bunu ben yapmak istiyorsam şu an keyif alanlar izler, keyif almayanlar izlemez diyorum. Sonra başka bir oyuna geçiyorum. Mesela bugün korku oyuna da gireceğim. Sen bir simülasyon izlemeyebilirsin, korku oyunda gelebilirsin gibi gibi. Yani o 7 saatlik 6 saatlik yayında illa böyle benim istediğim her şey olsun dersen hayattan da zevk alamazsın. Hansı bugün mü oynasak? Hansa girmem ya. E gireceğim de. 28 TL şekeri de aldık. Neyi unuttuk? Tabii ki de patates. Hemen patates almaya geçiyorum. Evet patates bölümüne geldik. Fiyatı da 15.99 yani 16 TL. Bir yani de böyle şey. bir eleştiri yaptın ya da fikri söyledin diye banlamaz oğlum ya. <laughs> Allah'ım mısın ya? Sen e efendi o dille istersen hayatımı sorgula yani hiç önemi yok. At yok Atom bana ki yolladı gireceğim oynayacağım. Durun şu videoyu bir izleyelim ondan sonra oyuna konuşuruz sohbet ederiz. Bunu izliyorken buna odaklanalım. Başka başka durdurmayayım videoyu sürekli. Bundan böyle boldan boldan almak isterim. Ana ürünümüzü unuttum. Ne ürün yapıyor abi? Şöyle ben alalım dedi. Ne yaptığını söyledim edelim hiç edelim. dinlemedim Hatice ya. Hatice ablanın maşası olmadan Hı. olur mu? Kesinlikle hayır. Bunun da fiyatı 15.24 TL. Bunu da aldık. E yani buradaki alışverişimizi tamamladık. Patso. Ödeyelim başka yerde. Hatice alanıza, teyzenin patsosu. Lan patso ve 500 lira tuttu amına koyayım. Nasıl patso Eğer arkadaşlar dediğim gibi çıktım. Burada toplamda 437 TL. Vallahi tek attım. 69 yaptı arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz dediğim gibi alışverişe devam edelim. Şunu da araba, ama abi ağır oldu hemen geçiyoruz oha buradan bütün çeti doyuracak patsoyu çıkartırsın şimdi Hatice ablanın tepsisini bulmaya geldik arkadaşlar Bir... ne dedi yok ya abinin çok ağır oldu hemen geçiyoruz şimdi Hatice ablanın <laughs> şimdi herkesle aynı goygoyu yapamam bunu sonradan kendi aramızda bir ara şey yaparız. <laughs> Bunları da arabaya okuyalım. Çok ağır oldu. Hemen geçiyoruz. Şimdi Hatice ablanın tepsisini bulmaya geldik arkadaşlar. Biz de C.A.C.'nin önündeyiz. <laughs> Girelim of. kendimize Hatice ablanın tepsisinden bir tane alalım. Evet Hatice ablanın tepsisinden de bulduk. Bunun fiyatı 100 TL. Alışı 76 biz alalım herhalde. Yani yani. Ya. Ya, teşekkürler. Bunu da alıyoruz. Ee, arkadaşlar işte teşekkür <laughs> üzerinde o zaman hava geldi biber Şöyle tutalım biberlerimizden. 30 ki dostum... Terbiyesiz yapmayın. Şöyle Hatice teyze terbiyesiz yapmayın. acı dedi biz de. Azisteler hadiseler olarak biberlerimizi ekleyelim. Evet arıca karan çobu üzerinde üç gün baharata geldik. Şöyle sarımsak. Annemin yanında izliyorum alara Ben hiçbir şey söylemedim. Ben hiçbir şey ağzımdan çıkmadı. Video neyse onu izliyorum ve çok düzgün e, asla argo konuşmayan. E, işte ama eldiren sesi gelince otomatik olarak demek bir takım küfürler. Yani, muhabir de yapıyor evet Adnan Sikişen ses dedi mesela ama aslında orada onu söylemedi. Sen neyi nasıl duymak istediğine görüyorum yapıyorsun kardeşim şu Halbuki küfür değil. Sarımsak tozunu açıktan satıyorlar. Ne kadar ablacım bu şekilde? Kilosu ne kadar? 200 TL. Kilo 200 TL. Evet. Bu ne kadar yapıyor? Bakalım. Bu böyle 25 TL. Bu şekilde 25 TL. Evet sarımsak tozunu aldığımıza göre oh. artık ele geçip tarifin yapılışına başlayalım. Evet arkadaşlar alışverişi tamamladık ve toplamda 583 TL yaptı. Ve hiç vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Ele gidelim. Evet şöyle bir zeytin aldım çekirdeksiz. Çok güzel. Tavsiye ederim almanızı. Hemen ele geçiyoruz. Harp, karf yapılışına başlayalım. Sinirim ya, bozuluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar tüm malzemelere ayarladım. başta sosum için domateslerimle ilgileneceğim. Başta sos yapıyoruz. 6 adet domatesim var. Bunları soyup soğana çevirdim. Başta ne yapalım? Şöyle domatesimizi alıyoruz. Başta ikiye bölüyoruz. Burada böyle ufacık parçacıklar haline getirmek gerekiyor bunu. Üsten, üstten üstten girdi. Biraz da yandan giriyorum ona. Ardından toparlayıp bunları küp küp doğruyorum. Tüm domatesleri bu şekilde doğuracağım arkadaşlar arkadaşlar. Soru domatesler zamanında çok güzel gidecektir. Sosu sadece domatesle de yapabilirdim ama ben ne yapıyorum arkadaşlar? Pardon sos sadece domates salsasıyla da yapabilirdim ama domates buna ekstra bir niye? şey Gerçekten patso yapıyor adam. Onların üzerine üzerine gidiyorum. Onları hiç rahat bırakmıyorum. Huzursuz ediyorum. Sağa sola gidenleri kendime doğru çekip tekrardan üzerine üzerine giderek bunları öyle ufaktan ufaktan püre haline getirmeye çalışıyorum. Domatesin de mis gibi koptu bu arada. Evet arkadaşlar ah. domatesimizi hazır Şimdi hemen ocağın başına geçiyorum. Ocağın altını açıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Altın değerindeki arkadaşlar yağımızdan ekliyoruz bunun içerisine. Şöyle. o oh, mis gibi. <laughs> Şimdi bunun içerisine domates salçası ekliyoruz. Her bir domates için bir yemek kaşığı. Bir, iki, üç, bu dört, bu da beşincisi. Domatesimiz de artıyor tabii domates salçamız. Evet arkadaşlar yağımız kızık sonra bunu bir karıştıralım. İçinde su olduğu için <laughs> <laughs> bu hapten üzerimize yağ sıçradı. Şöyle bir karıştıralım başta domates salçasını kavuracağım. Domates... <laughs> Domates salçasını savuracağız Domates salçasının asit oranı biraz yüksek olduğu için içerisine bir tatlı kaşığı kadar şeker ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. <laughs> domates salçasını karbuzularla bırakalım. <laughs> Sarımsak tozu bir çay kaşığı kadar da karabiber. Bombamız hazır. Bunu karıştıran tuz eklemeyeceğiz. Neden dolayı diye soracak olursanız arkadaşlar zaten domates salçamız tuzlu olduğu için tuz eklemesi yapmıyorum. Bunları Tuzluyum. iyice karıştırıp geldikten sonra 3-4 dakika sonra hemen domatesler devreye girecek. Evet bunlar iyice kavruldu. Şimdi domatesler dediğim gibi devreye giriyor. Şöyle domatesleri de o Bu nasıl bir patso ya? Bunlardan serin sulara dalar gibi içerisine girdi. Aşıklar buluştu. Bunları iyiden iyiye karıştıracağız. Domatesler iyice yumuşayacak. Ondan sonra durma göre su eklemesi yapacağız. Bu kulağıma gelene kadar biz de patateslerimizle ilgilenelim. Evet patateslerin başına geçtim. Patatesler beni sabırsızlıkla bekliyor. Ben de onları ne yapıyorum arkadaşlar? suyuna gidiyorum, suyuna gidiyorum ve başta onları ince ince doğruyorum. Bu yakışıklı patateslerin boyunu hepsini aynı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Aynı kanlılıkta olması da önemli tabii ki de. Çestikten... <laughs> Baba hiçbir aynı kanlılıkta olmadı ki. <laughs> soru tabii boş durmuyorum ya şöyle bir tanesini kendime aldım. Öyle olur. doğru doğrayarak bir yolma devam ettim. Tabii sen kendi evindesin. Dediğin kalınlıkta yapabilirsin. Harbi aynı kesiyor. Ha, tak tak. Ayarla. Ben bu şekilde kalınlığı kendime göre seçtim arkadaşım. Bir yandan keserken diğer yandan kararma yapmasın ve fazla nişastasını almak için çıtır çıtır olsun diye şöyle patatesleri havlun içerisine. E fark ettiniz değil mi böyle konuşma tarzı çok etkiliyormuş onu. Ben buna bir de seni kafayı koyayım kral. Koy koy ağzını da oynat. Ama konuşma tarzının etkisini ben şu an fark ettim bu kadar uzun süre izleyince atıyorum. Aulda takılsınlar eğlensinler. Kendi hallerinde diğer yandan tuz banyosu yapsınlar. Tuz da fazla nişastasını çıkaracak. Onlar hafiften masaj yapın ki tuzu iyiden iyiye erisin. Bu şekilde tüm patatesleri boğrayıp boğrayıp kendi ağzına bırakıyorum arkadaşlar. Patatesler keyfinde kendi halinde takılırken biz de ne yapıyoruz? Hemen sosla tekrar ilgilenmeye geçiyoruz. Bunları kenara alıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar kılamı tam istediğiniz gibi oldu. Ankara İskiter sanayisindeki Hatice ablanın sosunun aynı sosunu da teşekkür ederim Kureydir. kardeşim. Eğer böyle dişe gelsin istemiyorsanız sos bunu robottan geçirebilirsiniz ama ben... Abi patso dediğimiz şey patates sosis değil miydi? Sosisi neden ve ne zaman çıkardılar? Abi benim bildiğim patso bizde meşhurlaştığında ekmek arası patatesdi abi. Sosisi yoktu, bir şey yoktu. Sadece böyle ama bir kilo patatesi sandviç ekmeğin arasına koyardık. Bir patates yerdik yani. Sade patates. Sonra çeşitleri çıktı. Ama ben ee, sosisli olan versiyonu daha çok sevmeye başladım daha sonra. Hatta önceden de anlatmıştım. Pat suyu alıyorsan önce açarsın yani bir sosisli goral almak yerine pat su alırsın. İnsan boyutuna gelene kadar normal patates tava yersin. Karnın biraz doyar. İçi azaldığında da mayonez ketçabı Sosisli sandviç yersin. İşi bitirirdin çünkü ucuzdu eskiden. Şimdi o da çok pahalı oldu. Ya da sosisler böyle dandik sosislere döndü. Sosis yenmez vardı, Yenir ya. Yani. Mayonez olacak baba. Abi selamünaleyküm. Bana mouse ediyor musun Mert dedi. Git Mert'e soru etsin amına koyayım. Bence gerek yok. Biz aynısını yapmaya çalışıyoruz. Onun için bunu ne yapacağız? Hemen kenara alalım. sosumuz hazır. Artık patatesleri, biberleri kızartmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, patateslerin suyunu süzdük, tatlı sudan geçirdiği böyle. Ederim lan ederim kimsen. Gel. İyi yayınlar abim. Eyvallah. Abi o zaman patsudaki so neyi ifade ediyor? Pat so. Pat. Patates so. Sosis. Patso. Somon ekmeğin sosu amına koyayım. Patso. Peçeteyle biraz kurutmaya çalıştık. Elimizden geldiğince kupkuru olmasa da istediğimiz kıvama Sos geldi. Ya da. Bunlar diyor ki artık yeter diyor. <laughs> Somon artık artık beni kızart diyor. Çıtır çıtır yap diyor. Biz de patatesleri kırmadan hemen pişirmeye geçiyorum. Ocağın altını açıyorum tencereyi ocağa ekliyorum. Elimi korkak alıştırmayıp Yap içerisine ma. boldan boldan yağ ekliyorum. Evet yağın kilosu bağlı biliyorsunuz arkadaşlar ama bunu ben eğer temiz kullanırsam her kullandıktan sonra böyle dibindeki o tortulara avırsam ve hatta böyle çok yüksek ısıya çıkarmadan tam böyle dengelip pişirirsen de 4-5 kere bile kullanabiliriz Abi, aslında bu ya. olduğu için hemen içeriye alıyorum. İçeride daha performansı pişireceğim. İçeride bunlar iyice kızdıktan sonra, koydu ya. sonra hemen pişirmeye geçiyor. Gerçi o yağ çöp atmıyor ki oğlum onu kullanırsın. Belki onu bile söylemiş olabilir. Evde yapmıyorlar mı oğlum sizin? Kızartma bir şey yapıldıysa yağı saklanır. Üç defa, dört defa, biraz pintilik varsa on, on beş, yirmi... Bir sene, iki sene yağ kullananları biliyorum. Kapkara, zif gibi böyle. Var <laughs> ya. İyice kızmadan sakın atmayın yoksa patates yağı çekidekler için. Evet şöyle iki tane <laughs> tencere yaptım arkadaşlar. Yağımın tamamını ikisine boca ettim. Bir tarafta biberleri, diğer tarafta da patatesleri pişireceğim. Biberleri atmadan ne yapıyoruz? Hemen başka patateslerle başlayalım. Bu çünkü biraz daha kızması gerekiyor. Biberi mi? Patatesleri görüyorsunuz. Bir, şey yapacak, bir sürü patatesimiz var. Bugün patatesi duyacağız. Tamam. Böyle tutalım, içerisine aktarıyoruz <laughs> Abiliği kadar atacağım arkadaşlar. Gitti lan şurada duruyor. içim acıdı. Arkadaşlar aşırtmadan böyle aktarmaya da. Evet yeterince patates attım. 2-3 her tarafa dağıt ve kendi haline bırak onları. Fazla huzursuz etme. Evet biberleri dağıtıyorum. De Biberlere delik açmanız gerekiyor. Yoksa patlamasın diye her birinin <laughs> üzerine böyle birer delik açtım. Evet biberler burada. Patates ver. Diğer Bra tarafta <laughs> bunlar piştikçe çıkaracağım arkadaşlar. Patateslerin hepsini <laughs> <laughs> pişirip pişirip dışarı alıyorum. Evet arkadaşlar biberler pişti. Korkudan bembey... Bunu daha önce yiyen oldu mu böyle? Biberi kızartma yağının içinde çeviren falan. Beyaz olmuşlar. Onların fazla yağını süzdü. Fazla korkusunu almak için şöyle... Ben hiç yemedim. Olur mu ya? Yoğurtla sarımsakla yapılan neydi içinde? Patlıcanı da olur, kızartma biberi de olur. Doğru abi yedik ya. Tüm hepsini çıkarıp şöyle bir tepsiye aktarıyorum. Artık patatesler desene. Bunlar da kızartma işte normal. Diyelim. Tamam evet, evet İçinde var durum. geldi. Şöyle ne yaparsın? Alırsın. Ay patates de güzel oldu. Ha. Üstüne yumurta kıracağım şöyle bunu. Şöyle biberlerin yani arkadaşın yanına göndeririz. Tüm patatesler de pişsin artık son aşamaya doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Evet arkadaşlar her şeyi hazırladım. Şöyle yakından gösterelim. Patatesimiz, ay, iberimiz, ay, sosumuz, ay. ekmeğimiz de aldır olduğuna göre. Tam sevdiğim ev usulü patates oldu yalnız ya. Var ya buna mayonez ketçabı bir dayayacağım baba. Yanında da ekmeği ısıracaksın. Bir de bir şuraya birkaç tane böyle köfte serpsen. Bak sosis falan değil köfte. Bunu böyle önüne tepsiyi koyacağım. Ekmekle ban at anne dönerken köfteye gümül patatesi tık ağzına biberden diye çek. Gülab, artık ne yapıyoruz? Son dokunuşa gidiyoruz. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle tutalım. Kenarından şöyle bir açıyoruz. Çıtır çıtır taptaze. Şunları şöyle bir açalım. Evet olay budur. Şimdi iki farklı dürüm yapacağım. Bir Hatice ablanın dürümünden yapacağım arkadaşlar. Önce Hatice ablanın tarzı şeklinde yapalım. Şöyle tutalım. arasını aktarıyor Şöyle iyice. Ekliyoruz. Boldan boldan. Heh. Evet yeterince eklediğimizi düşünüyorum. Şöyle. Birkaç tane şöyle. Bir kere patso yapıyorsan reis bunu bir 10 katını koyacaksın zaten. Boldan boldan derken attın aşağı iki yarım kilosun. Niye? Çünkü patatesin ölçüsüyle aldığı ekmekler malzemeler tutmadı bence. Ya, biber dokunuşu. Biberler de tamam. Şimdi hmm. sırada... <laughs> iki tane de biber koydu beş dakikada. Sosumuz var. Sostan da şöyle boldan boldan ekleyip yoluma devam ediyorum. Evet. Olay budur. Ve bunu kapatıyorum. Birincisi hazır. Şimdi kendi usulümüzce yapalım. Kendi olayımız nasıl? Şöyle el... Aa o Hatice ablaymış o. Tamam pardon. Ne girersin. Boldan boldan. Devam edersin. Ha? Yoruna. Şöyle kendi evindesin. Kendine göre istediğin gibi yapabilirsin. Biber severiz. Acı severiz. Onun için şöyle biberlerden de boldan boldan ekliyoruz. Ve gelelim tamam. Şimdi... Sosta da elimizi korkak Bu sosu sever bence. Özellikle içerisine böyle domates dokunuşu da geldi ya. Hem salçası hem domatesi. Özellikle de bu sos böyle patatesle birleştiğinde bomba gibi patlıyor arkadaşlar. Ve olay işte budur. Görüyor musunuz şunun güzelliğini? 10 numara 5 yıldız oldu. Şöyle buzlu atmış olduğu bir bardağımız var. Bunun içerisine ayranımızdan ekliyoruz. Yanımda efsane gidecek. Bunu da şöyle bir arkadaşların yanına gönderiyorum. Ve şunu şöyle bir kapatalım. Şşş. Ve ne diyoruz? Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadını yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Tadına bakıyorum. Afiyet olsun reis. Hmm, dediğini de duymak istiyorum. Hmm. Randa biber Ne ayran. Hmm de ne olur. <gülüyor> <gülüyor> ne olur hmm de. Çadını tam anlayamadım uç kısma. Ya iyi yosur. Sos inanılmaz lezzetli. Beğenmedi galiba. <gülüyor> de. Patates ve sos birleşince. Kesmişler hep orayı ya. Demek olmadı yapay zekada. Ben sizin için yapayım bak dur. Çatını tam anlayamadım uç kısmı. Hmm. Sos inanılmaz Olmuyor <laughs> <gerçekten>. oğlum ya, onun yapması lazımdı. <laughs> Patatesle sos birleşince inanılmaz bir şey çıkıyor ortaya. Biber de acı, arkadan arkadan vuruyor. İnanılmaz güzel. Ya da beğenmedi Bence ya. Bunu mutlaka ama mutlaka denemeni süzüyorum. Çok güzel olmuş çünkü. Yiyorsun yiyorsun bıkmıyorsun. Baba <laughs> bir ekmeği bitirdin zaten. <laughs> Baksana bitti. Kıçı kaldı. Ben Ankara'ya Tuman Market'e gitmiştim. İskitler Sanayi. çok güzel ürünler var. Özellikle kahvaltısı inanılmaz lezzetli. Farkı deri düşünün. Kendin seçiyorsun her şeyi. Önüne koyuyorsun. Öyle güzel tostlar var ki. Gerçekten inanılmaz tatmin etmişti beni. Atice abla da hani işin geyiğindeyiz ama çok tatlı, çok iyi niyetli biri. Ve devam ediyoruz biz. Ben son 25 TL'ye veriyordu Bu zaten ekmek 8 TL'dir. Bizim gibi dolu dolu yaparsanız fiyat otomatikmen 2 katına, 3 katına çıkacak. O da olayın boyutunu değiştirecek çok özledim arkadaşlar ya. 40 gün oldu neredeyse. Yani basma yiyorum amına koyayım. Bunu kendiniz <laughs> yapmıyorsanız da Rampere yolunuz düşerse bence uğrayım tadına basın derim. Tepki veremiyorum artık biliyor musunuz? Ve cheat yaklaşık olarak bugün de perşembe mi? 5 gün kaldı. 5 gün sonra hamburger yiyeceğim. Videoda çekeceğiz orayı yani olacak. 5 gün kaldı. İki tane hamburger ya da bir tane yerim hani bokunu çıkarmam. Yayında değil lan orada spordan çıkışta değil. Ölçüm var. Ölçüme gireceğim işte. Ne kadar yağ kaybettim, ne kadar kas kazandım, ne oldu, kilom ne. Sonra ödül olarak da hamburger yiyeceğiz. Bak tüylerim diken diken oldu. Şöyle son lokmamızı da alalım. Dur biberle. Afiyet olsun kral. Dediğim gibi benim çok hoşuma gitti. Bu tarifim mutlaka ama mutlaka derim. Herkes afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Attım chat'e şey falan yazın hani. Sağ ol Tukan abi.